Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Canlı yayın yetmedi. Israrla hisse analizi isteniyor. Arkadaşlar, göstereceğimiz hisse alım satım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı gördünüz. Şimdi bu gördüğünüz Ereğli Demir Çelik, Türkiye'nin en köklü, en sağlam firmalarından, en büyük sanayi devre, devlerinden. Ama gördüğünüz gibi temel analizine baktığınız zaman otuz beş milyar altı yüz yirmi milyon e, parası varken piyasadaki dokuz on beş fiyatına göre üç buçuk milyonu onunla çarpıyorsunuz. otuz iki milyardan işlem görüyor. Bu da P D, yani piyasa değeri bölü defter değerini sıfır doksana düşürüyor. Dolayısıyla e, en iyi sanayi firmamız e, şekil A'da gördüğünüz gibi grafikte haftalıkta tepede, yani tepe derken e, artık bir yere kırılma noktasına geldiğini gösteriyor. Şimdi bu firmayı anlatmaya gerek var mı? Bunu kendin bulamıyor musun? Bu en e, sağlam sanayi firmamız için benim bir şey söylememe gerek var mı? Evet. Bakın e, ne diyor burada? İskenderun Demir Çelik de Ereğli Demir Çelik'in iştirakı. Ve bunun bir yerden alacağı varmış. E, otuz iki milyonluk onunla ilgili dava açmış diyor. Evet. FAVÖK marjı yüzde on altı, yüzde on sekiz, yani yüzde on yedi arasında kar bekleniyor diyor. Bu da Gedik'ten paylaşılan mesajlar. Ee, güzel bir firma. Evet, İsdemir lehine sonuçlanmış diyor. elli iki milyonda para gelmiş kasasına. Toplam yüz on bir milyon lira para gelmiş. Bu ne zamanki haberi? yedinci ayın yirmi üçünde. Evet, Ereğli Demir Çelik arkadaşlar. Fiyat dokuz on beş ve güzel hisse, köklü hisse. Korkmayın, Covid de olsa, başka bir şey de olsa dünya var oldukça demire ihtiyaç olacak ve Türkiye'nin en büyük sanayi firması bu. Yatırım tavsiyesi değildir. Araştırın, pişman olmazsınız.